Selam gençler, ne yapaysınız? Ben Vederinerbey. Bugün farklı bir konuyla karşınızdayız. Aslında kliniğe gelenlerin çok zorlanarak ya onu nasıl yapacak, nasıl edecek ya siz yapsanız da bilmem ne de ya bugün aşıları yaptık onu bugün yapamayız dediğimiz parazit işi. Bunun tabi enjeksiyon hali var, damla şekli var kedilerde filan ama köpeklerde de kedilerde de en çok kullandığımız tablet formu. Bir köpeğe hapı nasıl yutturursunuz? Şimdi onu göstereceğim size. Konu mankenimiz Şiva Hanım. Evet. Şiva Hanım. Omanın arkasına bir müzik koysaydık. Evet. Şiva Hanım bizim demirbaşımız. Onun üzerinde bir köpeğe nasıl hap yutturulur onu göstereceğim şimdi size. Şiva ortalama otuz kilo civarı. Kullandığımız tabletlerin dozlaması bizdekinin on kilograma e, bir tablet. Yani üç tane tablet yutturacağız Şiva'ya. Rezil etme la bizi, yuta. Evet, eldivenlerimizi takalım bakalım. Keşke kafanı da bu tarafa çevirseydin iyi olurdu Şiva. Kalk. Kalk kalk. Bir kalk. Kalkar mısın? Kalk ayağa. Heh, tamam. Şimdi haplarımızı alalım. Kedi de üç aşağı beş yukarı aynı arkadaşlar. Şimdi üç hapı bir arada on kilogram bir tablet. Şiva otuz kilo. Ağzının, gelir misin Berat'cığım? Ağzının kenarlarından bastırdığınızda köpek ağzını açar. Elinizle açıyorsunuz. Hapı olabildiğince geriye doğru koyuyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Sonra boynun altına şu Adem elması derler ya, oraya hafifçe masaj yapıyorsunuz. Şiva pis boğazlı olduğu için çiğneyerek de yiyebiliyor bu iğrenç şeyi. Ama mantık bu. Tekrar göstereyim. Şöyle ağzının kenarından bastırdığınızda tabii yanakları dişine doğru sürttüğünden dolayı hafifçe açar. Sonra ağzını açarsınız. İçine olabildiğince, kusma tamam. Olabildiğince içeriye, daha derine, geriye doğru tabletleri bırakıp ağzını kapattıktan sonra boynunun altına masaj yaptığınızda yutacaktır. Çünkü yutma refleksini e, tetikliyorsunuz. Kedide de üç aşağı beş yukarı aynı iş ama kedide şöyle bir şey var veya çok hırçınsa köpeğiniz tek başınıza bunu hem tutup hem yapmanız biraz zor olur. Dolayısıyla bir kişi size yardımcı olur. Kedide biliyorsunuz zaptı raptı enseden yapıyoruz. Bir kişi ensesinden tutarsa zaten çok hareketsiz kalacaktır. Yine aynı şekilde ağzının kenarından bastırıp, ben genelde serçe parmağımı kullanıyorum. Ağzın kenarından bastırınca hafif açıyor. Serçe parmağımla aşağı doğru çekip hapı içeri atıp direkt kapatıyorum. Ve boynunun altına biraz masaj yaptığınızda yutuyorlar. En çok sorulan soru, en çok sıkıntı çektiğim tedavilerden biri bu.
Çok zor bir şey değil. Değil mi Şiva? Değil mi Şiva? Arkadaşlar kısaca bir hatırlatma videosu gibi oldu bugünkü. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki hafta özel D M'den gelen mesajlardan dolayı e, bir program konuğu olacak. Hazır normalleşme sürecine de geçmişken bir video çekme planımız var. Son dakika bir değişiklik olmazsa onu yapacağız. Haftaya görüşürüz.